Herkese merhabalar arkadaşlar ve bugün gördüğünüz gibi P K X'de oynuyoruz. Evet, yeni güncelleme, çok alışmadım ama güzel. Bunların adlarını buldum. Bu ortadaki kız olan o Rumi. Rumi, yandaki de Cino. Cino, Cino, Cin, Cino böyle. Evet. Kızın yanındaki de onun adı bilmiyorum. Bir de P K X'de o bile satılmıyor onların kıyafeti. Ama ben Rumi kıyafeti aldım. Çok güzel. Ve başka daha kıyafetler aldım. on bin, on iki bine. Ee, çok ucuz ve çok güzel. Hmm. Evet. Şimdi iki yüz doksan bir elmasım var. Reklama bakıp yedi ya da altı elmasa bu açalım. Bunlardan çok güzel hayvanlar çıkıyor. Bana bu kalemin çıksa. Hmm. Onu çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bir reklam baktım. Bu pet podlardan ayıcık ya da trisk, Tom çok iyi hayvanlar çıkabiliyor demişti birisi YouTube'da. Arkadaşlar, birisine böyle bir şey çıktı mı? Yani dediğim gibi Tom, Angela ya da çok iyi hayvanlar, ayıcıklar çıktı mı? Lütfen söyleyin ve yalan söylemeyin lütfen yorumlara. Bir de yorumlara P K X'de adını ve numaranı yazan kişilere maksimum beş kişiye hediye vereceğim. Arkadaşlar ben şey komik video istiyorsunuz, ben çekemiyorum. Ee, bir de kardeşimle çeksem daha iyi olur. Çünkü bazı insanlar çok komik bir şey yapamıyor yani. Çünkü onun onlarıyla konuşmuyoruz. Bilmiyorum. O da P K X'de de hızlıca bir insanın komik yaptığı bir şey yani çok büyük ihtimal değil. Ve şimdi de yani kardeşim de oynamıyor P K X'de. Bir de izin vermiyor çünkü o ödevlerini yapamıyor böylece böyle. Bir de onun telefonu yok çünkü daha küçük, annemin telefondan yapıyor, oynuyor ve o yüzden annemin telefondan da şarjı çok hızlı bitiyor. O telefon da iş için yani gerekiyor böyle işte. Evet, açıyorum beş elmasa. Gözlerimi kapattım. Siz görüyorsunuz, ben kapattım.
Kapattım, açtım. <gasps> Ay çok güzel. Çok güzel. Wow, wow, wow. Wow. Güzel. Evet. Merhaba arkadaşım. Hadi girelim istiyorsan. Evet, bu oyun yeniden geldi. Ben onu biliyorum. O oyunu. Hadi gireyim. Bakın. Kıyafetler istiyorsun. Çok güzel. Ben şimdi ne oldu? Hmm. Bak, diğer oyuncuları bekliyoruz. Merhaba arkadaşım. Soğan YouTube'da çıktın biliyor musun? <laughs> Bak bir de yeni bir emoji çıktı. Çok güzel. Bak. Ee, şey ben Rusyalıyım. Ve onun Türkçe anlamı bilmiyorum ama güzel olmalıyız. O ben evet olur. Böyle kıyafetler seçiyorsun ama onlar ee, kalamıyor sende. Sadece alırsan kalıyor. Böyle. A dur onları alayım. Böyle. Evet. Aa. Ne be bu? Ay. Aa. O bunu bunu sonra satın alabilir miyiz? Ben bu kulaklığı aldım ve yedi bine satın aldım. Öyle bir şey yok ki P K X D ya da var. Wow, çok güzel oldu. Şimdi hangi gözlük? Yok gözlük. Evet olsun. Bu gözlük. Ha, yemiyorum. Hı. Evet. Bir de şey birkaç dakikamız var. üç dakikamız vardı. Ama şimdi bir dakika bir var. Evet. Şimdi bakıyoruz kimler. Yani bir yıldız koyabiliriz. Çok beğendim ama ona beş yıldız koyardım. Ama bununla neden? Ama koyardım ama şey olsaydı alabilseydik. Bu da aa bu da ona da bir yani bir veririm. Bilmiyorum. Ha, ona beş verelim. Evet. Yani arkadaşımız olarak beş verelim. Bu kim? Ee, belki o oyuncu ama çıktı oyundan. Girdiğinde çıktı. Ben de öyle yapmıştım ve öyle bir oyuncu vardı kardeşimin telefonda yani bak bakarken. Ya hayır be hayır, hep böyle çıkıyorlar. Ama benimki çok kötü oldu. Olsun, bir para kazanayım.
Evet. Benim sıram dans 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 şaşırdınız mı? <laughs> Çok kötü oldu değil mi? Bir dans edeyim. Çok kötü oldu. Beğenmedim. Olsun. Şimdi kazananı seçiyor, ben değilim. Yani ya da benim, bilmiyorum. Yani yüzde yüz ben değilim. Evet ben. Aa, aa! Ben arkadaşlar ikinci bile değilim. Bir sayılırız. Bu bu iki arkadaşımızla biriz. Ay Defne de uç aldı. Aa, neden? Bu olmalı, olmaz, olmaz. Ya bir bug oldu be. Tamam, çıkalım. Bug oldu. Evet alalım. Evet şimdi oyunu öğrendiniz oldunuz. Sonra ve Petbot yine açmak için reklam baktım. Evet arkadaşlar, güzel bir haberim var. İki tane Joker hayvanım var. Ve onlar da beş seviye. Ve artık oturak Angela, Angel, Angela ya da Trisk yapabiliriz. Bence Trisk ilk önce yapalım. O, o da uç, uçacak. Wow. Trisk ve Joker hayvanını veren arkadaşlarıma çok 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 teşekkür ederim. Bir de şey, spor yapan Joker hayvanım da var. Evet. Sonra bir tane daha Joker hayvanım ve oturak Angela yapabilirim. Wow, çok güzel. Unutmayın arkadaşlar. Hayvanlarım daha çok olursa, yani mesela beş yüz, sizlere iyi hayvanlar vereceğim. Yani benimki gibi Trisk, Angela, Tom, ama bir de onları dağıtmaya başlayacağım. iki bin abonede. <laughs> Daha çok var, bir de daha çok şey hayvan kazanmalıyım. Wow. Joker hayvanı istediğimiz hayvanla birleşebiliriz. Hmm, güzel. Ben bilmiyordum. Şimdi bildim. Aa, bu kalemin de birleşebilirim. Ay yok, ne, ne yaptım ben? Ay arkadaşlar, hepsi sizin sayesinde çok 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 teşekkür ediyorum. Vay be. Şimdi oturak olacak. Ha, oyundan çıktık.
Evet oldu. Ay. Ee, çok güzel. Teşekkürler hepinize. Wow, vay vay, bunun mor gözlerine bak. Uçabiliyor bir de. Aa uçtum. Aa uçuyorum göklerde. Kartal göklerde kartal. Uçuyorum uçuyorum. Wow, çok güzel. Bununla bir fotoğraf çekeceğim. Wow. Dur, Trisk de görünsün, onun adı Trisk. Aa görünmüyor. Öyle. Çok güzel arkadaşlar, siz de like atıp abone olmayı ve yorumlara P K X D'deki adınızı ve kodunuzu yazıp maksimum ben de maksimum beş, beş kişiye e, hayvanlar vereceğim. Güzel. Aa elli abone mi oldu? Teşekkür ederim. Yani bu şeyde. P K X'deki. Bir de hatırlatayım. Şimdi bu videoya da yazabilirsiniz soruları. Ama bazı sorulara mesela yaşımı, ailemle ilgili soruları almayacağım. Ama bu soruları yüz abonede cevaplayacağım. Evet arkadaşlar. Tabii P K X'deki ve adınızı ve kodunuzu da yazın. Şey. Bay bay.